Merhaba arkadaşlar, Yaptım Ettim kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Arkadaşlar Kaan beni aşağıda bekliyor. Ee, şu anda elimde iki tane kayısı var. Şu benim, şu Kaan'ın. Şöyle delik açtım ben. İçinde tuz var. Arkadaşlar şu anda aşağı ineceğim. Kaan'ın fa- Kaan fark etmezse çok iyi olacak yani. Evet arkadaşlar, aşağı inelim. Evet. Ayakkabımı giyiyorum. Bundan sonra arkadaşlar beni görmeyeceksiniz. Videonun sonuna kadar. Evet arkadaşlar.
Modelleri de daha güzel.
Oğlum bir Şahin değil. Bir Tofaş değil.
Tamam. O ne öyle ya?
Bok yiyeceğim. Hadi abicim biz gidelim.
Ne istiyorsun oğlum?
Abicim biz gidelim. Abi.
Gidelim. Sakin ol şampiyon.
Benim. Gel.
Hayır.
Hadi.
Gidiyor. Senin dediğin yer nerede? Lan.
İso uzak ya.
Lan içinde kal.
Buraya uzak.
Ben oraya bir tablet oynayacağım ya. Git oynasana oynama diyen mi var?
<laughs> Evet arkadaşlar. İşte alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Arkadaşlar Kaan tuzlu şaka yedi. Evet arkadaşlar, Kaan'ın suratı.
Bakalım gel.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın.